Gerçek adı Balçova yüz altmış dokuz Dağı olacaktı. yüz altmış dokuz Dağı'ndayız şu anda. Rehberimiz neydi adı? Kaç kişiyiz arkadaşlar şu anda?
on üç.
on üç kişiyiz. Uğurlu sayımız biliyorsunuz. Ka- kafirlerin uğurlu sayısıdır. Bugün böyle gizli efecast yerine şey yapacağız. Conmech radyo türü radyo yapacağız. Etrafımızda aslında <laughs> biraz şey olduğu için erken kalkmaya üşendik. Dedik ki abi on ikide toplanalım, bir şey olmaz. Nasıl hava kararmaz. Ondan sonra şu ilk düzlüğe gelene kadar Balçova'nın zaten biliyorsunuz yürüyüş yolu. İlk düzlüğe gelene kadar saat artık iki buçuk mu oldu? Saat kaç arkadaşlar?
Saat kaç?
Saat iki buçuk oldu. O yüzden fazla ilerleme şansımız kalmadı. Beş girişi o yüzden burada artık yapacağız. Vaktimizi burada geçireceğiz. Bir taraftan da Mete geldi sete. Beni çekiyor. İlk şarkımız ne olsun Mete? Şey, e, Çılgın Tarikat olsun mu?
Bu Boom Shake miydi?
Buka Shake.
Buka Shake.
Günter'den mi? Kimden?
<laughs> Onu bilmiyorum. Bilmem ne mix.
İlk şarkımız Justin Bieber'dan I'm Not Justin Bieber Bitch.
Tamam. <laughs> Yine aynı. Sonra Red Pack.
Ama Justin Bieber coverlasa güzel olmaz mı? I'm not, I'm not Justin Bieber Bitch'i Justin Bieber coverlasa.
<laughs> Aynen.
Evet. Arkadaşlar ilk şarkımız Çılgın Tarikat'tan Buka Shake. Şimdi dinliyormuş gibi yapın. Arka <laughs> Var mı yanında? Tamam.
Katılmıyorum, ben satanist değilim.
Bizim bildiğimiz yere kadar açayım.
Birleşti, alakası yok birleştiğiyle. dört yüz seksen.
Ben bilgisayar bilimi okumak Türkiye dışında neredeyse bütün ülkelerde
Ya şu an varlık içinde darlık çekiyorum ben dostum. Yeni taşındım Torbalı'daki evime.
Bilgisayar mühendisliğinin bazıları bilgisayar mühendisliği, bazıları bilgisayar bilimi ama
Bir girdim eve, gözlerim yaşardı. Lan dedim, bu nasıl bir öğrenci evi? Ankastre.
Şey mesela Sabancı'da falan bölümün kısaltması C S diye geçiyor ama bilgisayar mühendisliği diye.
Salon döşeli. Dört çeşit ışık sistemi. Velhasıl bina yeni olduğu için gel gelelim.
Tabii oradan da gruba
Televizyon yok binanın.
Ama şey yapsın yani lütfen hani benim fotoğrafım var diye falan söyledim yani.
Çok aşırı bir yürüyüşümüz olmadı. Gene yürüdük, bayağı iyi yorulduk, terledik. Ama ölmedik yani. Bu arada Mete beni çekiyor. Tanıtım amaçlı. İşte arkadaşlar zenginler bak bunları hep görüyor. <laughs> Bir şey yok aslında. Gördüğünüz gibi çok bir şey yok. Böyle etraf var. Etrafta işte arkadaşlar bak şey çekiyor musun? Arkadaşları çekiyor musun Mete?
Hı.
Bak orada Mete geldi çekime. İşte böyle. Evet. Sırada ne şarkı var Mete? Söyle. Ne şarkı var abi?
Pharrell Williams'tan Özgürlük Barış.
Özgürlük, barış, başka? Molotov. <laughs> Oğlum ne biçim şarkılar buluyorsun ya, bak özgürlük falan.
Sons of Anarchy seyrettim.
Freedom mı? Tamam. Pharrell Williams'tan Freedom'mış. Ben de dinlemedim şarkıyı.
Bölümü öyle kastım bayağı.
Me- Mete şimdi evet. Açma açma. Ben açarım. Şimdi bak sen basmadın düğmeye, kendi kendine şarkı başladı. Nasıl oluyor bu? Açıkla hadi bunu.
Şu an din- dinliyorum.
Açıklayamazsın değil mi? Şu anda geldi. İnanman lazım ama şarkının geldiğine.
Hissettim. İçimde hissettim.
Güzel bir eleştiri yapmıştı ya. Ticaret.
Ya normalde zaten yürüdüğün zaman
İzledin mi onu? Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlamak zorunda? <laughs> Bu lafını açıklar mısın?
yukarı çıkmayacağız, vakit olmadı.
Çok mantıklı bir ilişki aslında.
Çıkarken
Yok aslında şey birkaç madalya verdiler.
ondan sonra ya ben
Ben yedinci üç tane altın falan vardı.
Welcome to ticaret.
belki diye. Halkşehir'de falan çıkıyor işte. Halkşehir'de zaten koyamıyorum. Bu zaten gizli Efecast'e sadece Mediafire'a koyuyorum.
Böyle ben kredi kartı şey yapamadım.
Ben sorun olmuyor.
Olmadı, sıkıntı çıktı. Bir de o kadar yüksek şey. Bir de olursa olsun. Burada bir tarih yok.